Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Aşk Mantık İntikam dizisinden Esra ve Ozan'ın muhteşem görüntülerinden video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bakalım dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Esra Ozan'la barışacak mı? Eğer siz de onların barışmasını istiyorsanız videomu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ve bu tip videoların devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Aşk Mantık İntikam dizisine dair en yeni, en güzel haberler benim kanalımda. Bu yüzden kanalımı izlemeye devam edin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.